Welcome to all of you from the Fiddler in the Kitchen. I'm Yeşim. In this channel, I will be sharing my cooking, home and garden decor, tablescaping, my violin playing, travels and days in the life vlogs. I love my cozy home that smells beautiful food and pastries all the time. Sharing these with you is my favorite hobby. Çandarlı'da pazara geldik. Bugün buranın pazarıymış. Bu da Cevriye abla. Annemle Cevriye abla öndeler. Biraz pazar alışverişi yapıyoruz. Çok sıcak bugün. Biraz da geçe kaldık. Tam böyle öğleden sonranın 3'ü.
Nerede Cevriye?
Arkada kaldın. Arkada kaldın.
Alayım mı patlıcan, patlıcan?
Var dedin ya evde sabah.
Karnıyarık yapayım.
Evdekiler böyle değil mi?
Şeye bundan paça, bak paçayı daha güzel olur.
Dolmalık biberler var, açık renk. Bizim orada kocaman sert kabuklu oluyor. Buradaki şöyle peynir çeşitlerini çekeyim. Bizde mesela dil peyniri de yok. Burada sahilde köprünün altında böyle kaplumbağalar varmış. Ona bakmaya geldik. Hemen bir tane gördüm şurada. Tatlı su akıyor denize. Hah, bak yüzüyor şimdi. İki tanesini birlikte görüyorum. Ha, şimdi yüzmeye başladı.
Onlar hava alıyorlar. Suyun altında çok fazla.
Kaplumbağamızı da gördük. Nisan Hanım'la beraber.
Bu akşam solo çıktım. Kahvemi aldım. Birazdan şöyle bir sahil boyunca yürüyeceğim. Sabah da yapmıştım yürüyüşümü. Çok güzel bir esinti var. Sıcaklık gitti. Üşütmüyor. Kahvemi içiyorum. Bir haftadır ilk defa içtiğim cappuccino bu. Hep Türk kahvesiyle, sütle sabah kahvemi içiyordum. Avustralya'da kahveyi çok iyi yapıyorlar. Onu diyeceğim. Fena değil ama Türk kahvesinin de lezzetine diyecek yok. O ayrı bu ayrı diye düşünüyorum. Ben filtre kahve tadına ya da cappuccino tadına alıştığım için değişik geldi şimdi. Veliusta'ya geldim Çandarlı'da. Akşam üzeri dondurma alıyorum.
Merhabalar.
Ve arkadaş da çekmeme izin verdi. Teşekkür ediyorum. Evet, isterseniz bir tanıtın. Nasıl dondurmalarınız var? Ben çikolata ve frambuaz ve cevizli yedim şimdiye kadar.
Evet, öncelikle hiçbir yerde bulamayacağınız meyveli tatlarımız var.
Hı.
Bu dükkanımız 15, öbür dükkanımız 35 yıldır Çandar'da hizmet vermekte.
Evet.
Güzel dondurmalarımızla müşterilerimize, misafirlerimize bizler Veliusta ailesi olarak hijyene, sağlığa çok önem veren Çandar'ın güzide işletmelerinden bir tanesiyiz.
Hı.
Sizlere de yardımcı olalım. Neyi istersiniz?
Çikolatalısı güzeldi galiba.
Bal badem tavsiye ederim sizlere. Bal badem çok güzeldir.
Ya onu söylediler ama ben 2 gündür karamel yiyeceğim.
Evet.
Dün yanlışlıkla cevizli aldım. Karamel ve çikolata alıyorum bugün çok.
Tabii ki.
Evet, çikolata sosu ve ceviz. Oo, yakından şöyle alabilir miyiz onu? Harika görünüyor gerçekten. Çok teşekkürler. İyi günler. Karamelde de aynı Maraş dondurması esnekliği var. Keçi sütündenmiş o. Aynı şey çikolatada vardı. Şimdi ikisi ayrı lezzet ama ikisi de Maraş gibi birazcık çiğnemelik yani. Güneş yeni battı daha. Sahilde birazcık oturdum, dondurmamı yedim işte. Süper bir hava var yalnız. Havada patates kokuları, patates kızartması kokuları. Geçen hafta bu saatlerde havaalanındaydım. Uçuşum için hazırlanıyordum. Bir haftası geçti bile.
Deniz sefası. Bir şeyler içelim. Müzik de başlamak üzere arkada. Bayağı yüksek sesli oluyor müzikler ama birazcık oturup burada denizi seyredeyim. Aperol Spritz aldım. Cheers. Veliusta da lokma döküyor burada ablalar. Şöyle size de paylaşmak istiyorum yapılışını.
Sonu desene bitti.
Hı?
Hamur bitti.
Ha tamam, bu hamurun sonuymuş. Böyle makineden lokmalar. Onun için yuvarlak yuvarlak ne güzel oluyor şekiller. Evde yapınca zor böyle yapmak, sıkmak. Ondan sonra bunu alıp
Orada pişirip gel bu yanına.
orada bu tarafa geliyorum. Şöyle. Bunlar burada pişiyor.
Şerbete atılıyor.
Şerbete atılıyor. Harika kokuyor.
İsteyen tarçın atabiliyor üstüne.
Evet.
Böyle atıyorsun.
Harika valla.
Ondan sonra da
Afiyetle yiyorsunuz.
evet, afiyetle yiyorsunuz. Buyurun efendim.
Ay ben mi yiyorum?
Aynen böyle.
<laughs> Evet, afiyetle yiyorum. Harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bay bay diyelim.
Teşekkürler.
Yiyoruz.
Kolay gelsin.
<laughs>
Sizin isminiz neydi?
Benim Elmas.
Elmas.
Cemile.
Cemile. Çok memnun oldum.
Biz de memnun.
İnşallah yani daha 2 hafta buradayım. Tekrar gelirim.
Gelin buyurun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim lokma için de.
Cumartesi sabah, şimdi de başka bir pastane keşfettim. Orada sabah su böreği çıkıyor ve oradaki simit benim Ankara'dan hatırladığım simit gibi çok daha gevrek. Bayağı bir yürüme mesafesine gidiyorum. Onu hak etmek için hani su böreğini hak etmek lazım. Babam arabayla gidelim dedi. Yok ben yürürüm dedim. Şimdi marş marş gidiyorum. Dün o kadar çok yürümüşüm ki gece ilaç almaya uyandım bacaklarımın ağrısından. Yani kesin 2,5-3 saat yürümüşlüğüm var hiç durmadan. Bir sabah bir akşam işte. Bugün yine de devam. Bakın ne aldım. Çünkü su böreği burada yokmuş. Öbür Poyraz pastanesinde vardı. Orada çıkıyormuş, burada çıkmıyormuş. Yani şey gibi oldu, hani kaç haftadır simit yiyeceğim, simit yiyeceğim diyorum. Şimdi simit aldım. Aa, sadece simit aldım. <laughs> Su böreği yokmuş gibi bir durum oldu. <laughs> Neyse onu da öbür taraftan yiyeceğiz artık. Ben bunu ısıra ısıra gidiyorum. Annemle babamınki de burada. Şimdi eve kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Hello. Senin sokağın mı burası? Ne yapıyorsun sen bu sıcakta susuz böyle? Ha? Aç susuz ne yapıyorsun sen? Yazık sana ya. O kadar çok ki. O kadar çok köpek ve kedi var ki sokaklarda. Sahipsiz hepsi. Her yerde ama her iki apartmanın evin önünde bir tane sokak köpeği. Bizim evin önünü bekleyen bir tane Arap var. Oradakileri tanıyor. Etraftakiler ona işte yemek, su veriyor. Ama babama şey dedi. Şurada bir suyu olsun hep istediği zaman içecek yani. Çok üzülüyorum bu sokakta bu kadar yapayalnız dolu köpek var. Buralarda Dikili sahilleri.
Yine gün batımını seyretmeye sahile gidiyorum. Saat 7'yi geçiyor ama o kadar sıcak ki bugün hala. Dün biraz serindi bu saatlerde. Güneş daha tepede, batmasına bayağı var. Ama dün çok hoşuma gitti buranın gün batımı. Onun için biraz erken geldim, daha çok zamanım olsun diye. Şöyle sonuna kadar gideyim diyorum bu yolun. Ondan sonra yine dünkü gibi sahilde şu kumsaldaki oturma yerlerinden bir tanesine oturayım. Bir şeyler içeyim. Ah, çok güzel esti şimdi. Çok fena yıkıyor güneş, çok fena.
Ve
Frambuaz ve sakızlı.
tabii.
Bu da Çandarlı'daki diğer Veliusta. Dün arkadaştan aldığım yer biraz yukarıdaydı.
Sos fıstık ister misiniz?
Siz aile misiniz hep beraber?
Evet.
Aha, evet.
Evet. Amcam oluyor kendisi.
Aha.
Sos fıstık ister misiniz?
Evet, lütfen ikisinden de cevizle.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir şeyiniz var mı?
Yok, çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Küçük bir teknik hata olmuş. Frambuazlı ve sakızlı aldım. Yiyorum yiyorum. Sakız tadı niye gelmiyor? Ve bayağı bir yoğun bir limon tadı almaya başladım. Söyledim, sen galiba dedim bana sakızlı yerine limonlu verdin. Borcun olsun dedim. Bir dahaki sefere bana sakızlı verecek. Meyhanenin karşısında kedi hazretleri balık yiyor. Balık mı yiyorsun sen? <laughs> Sen de mi balık istiyorsun?
Güneş resmen bir dakikanın içinde şu tepenin arkasına saklandı. Birazcık rahatladım. Yüzümün halini göstereyim size. Durum bu yani. Direkt yüzüme geliyordu falan. <laughs> Hava çok sıcak olduğu için, güneş batmadığı için daha deniz şeyi kapanmadı. Onun için hazırlamadılar daha masaları, mumları falan. Lambaları daha doğrusu. Burada ben de böyle gün batımını seyredip bir şeyler içeceğim.
Ne istersiniz? Ben sormadım az önce.
Bir margarita alabilir miyim?
Tamam. Şey olan mı? Yemek olan mı?
Aa yok, yemek olan değil, kokteyl olan.
Alkol olan değil. Alkol olan.
Ha, pizza değil.
Evet, tamam. Evet. Bazen karıştırıyoruz da. O yüzden sordum.
Aman. <laughs>
Tabii.
Yani küçük porsiyon, ne kadar küçük şeyleriniz, chips, patates kızartması falan var mı ki? Ya çok acayip bir şey değil, değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Aynen.
Bir de öyle patates kızartması alayım.
Tamamdır. Bir margarita, bir patates.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkürler.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Güzel yapmışlar, başarılı. Bugün öğleyin İskender yedik babamla yine Dikili'de. Akşam yemeği yemeyeceğim dedim. Onun için şimdi burada otururken biraz sahil keyfi yaparken patates kızartması yiyeyim küçük bir tane diye onu ısmarladım. Cheers.
Hello. Are you just trying to find some food? Evet, gidiyoruz. Sahibi yürüyor, o da yürüyor. Herkes de tanıyor sizi.
Tanıyor tabii.
Siz bilerek mi böyle yürüyorsunuz akşam herkes tanıyor diye?
Evet tabii. Her tanısın diye böyle reklam yapıyoruz.
Bak bak bak, sahibi gidiyor diye. Bak nasıl takip <laughs> ediyor onu, inanılmaz bir şey ya.
Kediye bakıyor işte.
Küçükken aldınız yani.
Evet küçükler. Daha var bu kardeşler. Daha 14 tane evde var.
Hadi 14.
Tabii. Yani benim ev arka sahilde.
Ha ha.
Evet arka sahildeyim ben.
Çok iyi.
Balıkhanenin arkasındayım.
Kaç yıl yaşıyorlar kazlar?
Gazlar 20 sene yaşıyormuş.
20 sene.
Evet.
İyiymiş gene.
Evet.
Siz onu nereden buldunuz? Satın mı aldınız da?
Yok yavrudan alıştırdım.
Ha ha.
Yavrudan denize giriyor.
Adı ne?
Mavi.
Maviş. Maviş. Anlıyor mu?
Mavi. Mavi.